MHP lideri Devlet Bahçeli Denizli ziyaretinin ikinci gününde Buldan, Babadağ, Sarayköy, Çal ve Çivril ilçelerine giderek vatandaşlara hitap etti.
Sayın Genel Başkanım. Sizi saygıyla, hürmetle uğurluyorlar. Yolunuz açık olsun.
MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Denizli Milletvekili Emin Haluk Ayhan, MHP Denizli İl Başkanı Mehmet Fevzi Yeniçeri, MHP Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ali İpek'in eşlik ettiği Bahçeli'nin ilk durağı Babadağ ilçesi oldu. Partililerden büyük ilgi gören Bahçeli, Babadağ Belediyesi önünde toplanan yaklaşık 1500 kişiye seslendi. MHP lideri Devlet Bahçeli, yaklaşan yerel seçimlerde tüm partililerin adaylarına saygı duyduklarını belirtti. Bahçeli, ülkede dış borçların yükseldiğini, kredilerin arttığını, gelir dağılımında adaletsizliğin had safhaya yükseldiğine dikkat çekti.
Ülkemiz iyi yönetilmiyor. Ülkemiz toplumsal bunalıma doğru sürükleniyor. Hanelere kadar bu sıkıntılar girmiş durumda. Bugün televizyonlarımızda özellikle dikkatlerini çekmek istiyorum. Hiç arzulamadığımız, beklemediğimiz, olmaması gereken aile çatışmalarının sonucunun acı halini sanki Türkiye'nin en önemli gündemiymiş gibi saatlerce televizyonda vermesi doğru bir yaklaşım değildir.
Sizi saygıyla, hürmetle uğurluyorlar. Yolunuz açık olsun.